Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Adının anlamını canlandırma. Pandomim çalışması yapıyoruz. Neydi mim çalışması? Sözsüz iletişim anlamına geliyor. Beden dilimizi kullanıyoruz değerli arkadaşlar. Hani eskiden görürdünüz ya televizyonda böyle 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 yaparlardı aslında. Bu bir pandomim ama o biraz daha soyut bir çalışma. Yani duvarların içerisine sıkıştığını falan gösteriyordu. Biz öyle bir soyut çalışma yapmıyoruz. Ben çocuklarla pandomim çalışması yaparken sözel olarak anlatmakta zorlandığım birçok şeyi mim çalışması, beden dilimle anlatabildiğimi gördüm. O sessiz film oynuyorsunuz ya, mim çalışmalarına bir örnektir. Beden dilinizi etkili bir şekilde kullanmanız gerekiyor bu işi yapacaksanız. Ne demek? Bakışınız, sözünüz, cümlenizdeki tonlama, vurgulama, bunlar çok önemli. Hani deriz ya bazen çocuğun boy mesafesine oturulması gerekiyor. Yetiyor mu? Yetmiyor. Hayır. Çocuğun boy mesafesine oturdunuz. Bu nedir? Yani yüksekten bakmıyorum. Seninle aynı seviyedeyim ve seni dinlemeye hazırım diyorsunuz. Buraya kadar güzel, tamam, ama yine beden dilinizi etkili bir şekilde kullanmak derken bazı arkadaşlarımız e, seans odasında çocuğa çok yakın temas ya da anaokulu öğretmenlerinden bahsedeyim gördüğüm kadarıyla çocuğa çok yakın temasta bulunuyorlar. E, çok yakın duruyorlar. Ben bunu istemiyorum. Çocuğun öpülmesi, ne bileyim okşanması, bu, bu değil, bizim görevimiz bu değil değerli arkadaşlar. Bizim görevimiz daha farklı. O yüzden e, özellikle şu ailelerin insanlara güvenmediği ortamlarda bundan kaçınmanızı tavsiye ediyorum. Çocuğu sevelim ama sevginin tek bir yolu yok. Yani dokunma ve öpme gibi bir sevgi yolundan bahsetmiyorum. Tek bir yolu bu değil. Farklı sevgi yolları var. Çocuğun ihtiyaçlarını karşılayıp gözünün içerisine gülücükle baktığınızda, gülerek baktığınızda bu çocuğun zaten sevildiği anlamına geliyor. Ya da çocuğu sabırlı bir şekilde dinlediğinizde değer verildiğini hissediyor. Hani bana bazen diyorlar yani değer vermek ve sevgi arasında bir fark var. Her seven kişi değer vermez. Her seven kişi değer vermez. Yani seviyorsunuzdur ama değer algınız veya değer verme biçiminiz çok farklıdır. Kimisi değer verir ama sevgisini gösteremez. O yüzden sevgiyi gösterme biçiminizi ayarlamanız gerekiyor değerli kardeşlerim. Adının anlamını canlandırma. Bu özellikle biraz daha büyük çocuklarda. Dedik ya yani oyun terapisi biliyorsunuz çift terapisinde bile kullanılıyor. Daha büyük çocuklarla, ilkokul, ortaokul çocuklarla çalışma yaptığınızda adının anlamı olduğu için biraz daha mecaz bir oyun oluyor. Cengiz'in anlamı sert ve hırçın tabiatlı insan. Mesela ortaokul çocuğuyla çalışırken diyorum ki benim ismimin bir anlamı var. Nedir? İşte diyorum ki sert ve öfkeli hırçın tabiatlı insan diyorum.
Şimdi ben bunu canlandıracağım diyorum. İşte kılıcımı alıyorum, sert bir şekilde geliyorum. Ee, bakışlarım çok sert oluyor, kılıcımı çekiyorum gibi. Sert ve hırçın tabiatlı insanı doğaçlama, siz nasıl canlandırıyorsanız öyle canlandırıyorsunuz. Çocuğun adının anlamını ifade ediyoruz, e, tanımlıyoruz. İşte grup etkinliğinde özellikle bu da güzel olabilir. altı yedi kişilik ya da sınıf etkinliğinde de olabilir. Karşılıklı iki grup oluşturuyorum ben. on kişilik bir grubunuz varsa beş kişi karşıda, beş kişi karşıda, yirmi kişi vardır. on kişi kaldırırsınız örneklem grup. Bu da olabilir. Herkes adını söylüyor. Bakın hala tanışma etkinliklerimizi yapıyoruz değil mi? Zaten amacımız buydu. Adım Ayşe. Nedir anlamı? İşte diyor ki Ayşe'nin anlamı efendim kıymetli bir taştır. Örnek veriyorum, erken olgunlaşan kadın anlamında gibi veya Hatice diyelim. Geliyor Cengiz, sert ve hırçın tabiatlı insan. İşte geliyor diyor ki e, Selma diyor, bir taş ismi diyor. Atıyorum. Şimdi herkes bunu doğaçlama olarak sırayla ortaya gelip öncelikle bir kendini tanımlıyorlar. Sonrasında gruplar e, beşer kişilik ayrılacak ya, karışık olarak ayrılıyorlar. Beş kişi bu tarafa, beş kişi bu tarafa. Herkes kendisini doğaçlama olarak yaptığında. Her grup karşıdaki kişinin adını, mesela ben Cengiz, karşımda beş kişi var, ben bu taraftaki beş kişideyim. Karşıdaki bir kişiyi belirliyorum kafamda. Diyorum ki işte Selma, değerli, kıymetli bir taş diyelim. Ee, onu canlandıracağım. Onu ortaya çıkıyorum. Beden dilimle canlandırdığımda karşı taraf bilirse, bilirse değerli arkadaşlar Selma'yı güzel. Diyor ki Selma. Karşı taraf niye? Çünkü ben onu canlandırdım. Selma'yı canlandırdım. Biliyorlar. Artı bir puan. Selma gelecek bu sefer bildiği için. O canlandıracak ama benim gruptan bir kişinin adını canlandıracak. Şimdi burada amacımız kendimizi tanıtmaktan ziyade amacımız karşı tarafı tanımak ve onların isimlerini ezberlemek. Biliyoruz ki biz özellikle aşkım, canım, cicim cümlelerinden ziyade kişinin kendi ismiyle hitap edilmesi kadar kişiye değer verici, saygı gösterdiğiniz bir durum yok. O yüzden kişilerin grup içerisinde birbirlerinin isimlerini ezberlemesi, bunu yaparken de bu oyunlarla etkileşim halinde olmaları grup içerisindeki dinamizmi ve güveni de sağlamış oluyor. Adını vücut, vücut ritmiyle söyle. Evet. Biliyorsunuz ritim çalışmaları çocukların çok sevdiği bir etkinlik. Aynı zamanda da dikkat çalışmaları olarak da yapabiliyoruz. Hani şunu yapardık hatırlarsınız değil mi? Şunu yapan var mıdır? Hem böyle vuruyor hem de bu şekilde yapacak aynı anda. Beynin sağ ve sol tarafını canlandırıyorsunuz. Ben bunda o kadar ileri gittim ki tabii kamerada gözükmüyor. Bunu yaparken aynı anda sağ ve sol ayağımı da farklı ritimlerle tutuyorum. Bu arada batarya aldım yani bu yeteneğimden dolayı inşallah geçen yıl aldım ama çok fazla çalışamıyorum yoğunluktan. Güzel bir batarya öğrenirsem size de bir e, batarya gösterisi yaparım ilerleyen zaman diliminde.
Şimdi adımızın anlamını, vücut adımızı vücut ritmiyle söyleme. Ben kendi adımın ritmini işte ellerimi dizime, dizime vuruyorum. Benim adım Cengiz olabilir. Benim adım Cengiz olabilir. Fark etmez. Benim adım Cengiz. Bu da olabilir. Şimdi yine grup etkinliği ya da bireysel etkinlik. Karşımda çocuk var. Oyun terapi odasındayım. Benim adımı farklı bir şekilde söyleyeyim sana. Girizgah çok önemli. Bak. Benim adım Cengiz diyorum. Bu kadar. Şimdi çocuğun ilk başta sizin yaptığınızı yapabilir. O yüzden ben ilk başta çocukların otoriteyi taklit ettiğini bildiğim için ilk baştaki tanıtım etkinliklerim hep basit olur. Mesela şunu da yapabilirdim. Benim adım Cengiz. Çok basit değil mi? Benim adım Cengiz. Bu biraz daha zor. Bunu yapmak yerine benim adım Cengiz. Bu daha basit. Çocuk sizi taklit edecek. Benim adım Mehmet diyecek mesela. O yüzden ilk baştaki etkinlikleri basit yapın. İlk başta çocukların doğaçlamaya yönelik yaratıcılıklarını göstermesini beklemeyin. Çünkü çocuklar önce model alır, seni bir izleyeyim der, izler. Model aldığı şeyi yaptığında hatasız olacağını düşünür. Der ki, ya önümde zaten hazır bir örnek var. Aslında hepimiz böyleyizdir. Hazır örneği önce uyarlamaya çalışırız. Biz de öyle, çocuklar da öyle. Bu bizim şeyimiz, yani içgüdüsel bir yapımız. Hazır olan, var olan durumu önce yansıtarak zaten yapılmış, alkış almış, güzel de oldu dedi, o zaman ben onu yapayım. Ondan sonraki süreçte hata yapma ile ilgili bir durumun ya da sizin cezalandırma durumunuzun olmadığını gördüğünde artık kendi doğaçlaması devreye giriyor. Bu en fazla üç dört hamle olabiliyor. Yani üç dört hamlelik etkinlikten sonra çocuk aynı etkinliğin üçüncüsünü yaptığında bu sefer bakıyorsunuz değişik bir şey çıkmış. Size daha önce şöyle bir şey söylemiştim. Dedim ki bir çocuğa sadece resim çizdirin. Hafta her hafta geldiğinde sadece resim çizdirin. Aynı olayı çizdirin. Her geldiğinde o olayla ilgili bakış açısının farklı olduğunu, yani resmin değiştiğini gözlemlersiniz. Beden dili bir resimdir değerli arkadaşlar. Aynı olayı beden dilinizde aynı şekilde ifade edemezsiniz. Her ifade ettiğinizde farklı bir detay eklersiniz, farklı bir hacim eklersiniz. Zenginleştirir, bazen azaltırsınız. Hacmini arttırır ya da azaltırsınız. Ruh halinize göre, olaylara bakış açınızın değişimine göre bu farklılaşmaktadır. O zaman vücut ritmiyle söyleme kişinin kendisine ait. Ben sadece kendi ismimi ritimledim. Çocuk da kendi ismini ritimleyecek. Bunu birkaç defa yapabilirsiniz.
Evet, şimdi şöyle bir bakalım yine benim notlarıma. Kağıt savaşı. Dört özellik yaz. Kağıtlara önce müzik eşliğinde kağıt savaşı yap. Sonra herkes yerden bir kağıt alır. Kendi yazdığı kağıt gelirse kağıdı geri yere bırakır. Sonra kağıttaki özellikleri tek tek sorarak kağıda yazılan özellikteki kişiyi bulur. Şimdi ben tabii kısa notlar, o anda aklıma geliyor oyunlar yazdığım için size açıklama gereği hissediyorum. Açıklayın bunu. Şimdi değerli kardeşlerim, kağıt savaşı bu benim tabii tabirim. Bunun oyunun ismini siz kendiniz farklı yapabilirsiniz. Bir grup çalışması, tanışma etkinliği yine kağıtların içerisine ister sembol yazın. Mesela anaokulu öğrencileriyle çalışırken okuma yazma olmadığı için ben diyorum ki kağıtlara, küçük kağıtlar veriyorum. Küçük çocuklarla çalışırken okuma yazma olmadığı için en çok sevdiğiniz bir hayvanın resmini basitçe çizin. Olmak istediğiniz hayvanın resmini ya da yönergeyi değiştirebilirsiniz. Basitçe çizin. Çocuğun biri tavşan çiziyor, kimisi ayı çiziyor, kimisi dinozor çiziyor. Bu bilgi ileride bizim işimize de yarayacak çünkü. Hangi hayvan olmak istersin? Ya da biliyorsunuz fantastik aile resimlerinde bu aile bir hayvan olsaydı hangi hayvan olurdu? Sen bir hayvan olsaydın hangi hayvan olurdun? Çocuğa kendini tanıt demek yerine çocuğun bağ kurduğu ya da olmak istediği hayvan, içimizde bir hayvan var biliyorsunuz. Olmak istediği hayvanın özelliklerini soruyoruz. Bu hayvan şunu yapsaydı ne yapardı? Şu olsaydı ne olurdu? Şunu sevseydi ne olurdu? Çünkü hayvanın adına ifade ettiği cümleler aslında kendi cümleleri. Kendi cümleleriyle ifade etmekte bazı noktalarda zorlanan çocuklar ama elindeki sembol oyuncak olan hayvan, dinozorun adıyla çok rahatlıkla bunu zaten biliyoruz. Aynı durumu burada da kullanabiliriz. Kağıtların içerisine yazıyor ve kağıtları kimseye göstermeden top yapıyoruz. Müziği başlattığım anda herkes kağıtları birbirine atacak, tamam mı diyoruz. Müzik başlıyor, herkes kağıtları birbirlerine atıyorlar. Kağıt savaşı yapıyoruz değerli arkadaşlar. Sonra kağıtlar ortada. Şimdi kağıtlar ortada olduğu için bunu iki şekilde anlatayım. Yani hem isim yazılarak hem de hayvan sembolleri yazılarak. Kağıtlar ortada. Kağıtları aldık karışık olarak ve açıyoruz. Kağıda bir geldi işte benimkinde aslan geldi. Yanındaki çocuğa bakmıyoruz ama ona başka bir hayvan geldi veya başka bir isim geldi. Önce isim olarak anlatayım. Büyük çocuklar, okuma yazmayı öğrenen ilkokul çocuklarla veya ortaokul çocuklarla çalıştığınızı düşünürseniz. Bu isme baktım. Bana kim geldi? İşte ee, Ayşe. Çok özür diliyorum. Ee, isim isim yazmadık. İsim yazmadık. Özellik yazdık. Kendinizi tanımlayan bir özellik. Hayvan da kendimizi tanımlıyor ya mesela. Ben aslan gibiyim. Neden? Çünkü lider olmayı seviyorum. Kükremeyi seviyorum. Saldırgan olmayı seviyorum. Kendi özelliklerim bunlar. Özellikleri yazdık. İlkokul çocuklarına dedik ki, önce ben örnek gösterdim. Dedim ki değerli arkadaşlar, efendim özelliklerimi yazıyorum. Ben öfkeliyim yazdım.
Ben ee, işte cömertim yazdım. İşte ben yakışıklıyım yazdım. Ben şöyleyim. üç dört tane. Yaş grubuna göre ister arttırırsınız ister azaltırsınız özellikleri. Ve onları katlayıp yere attık. Sonra kağıt savaşı yaptık ve benim elime geldi. Ne yazıyor elimdeki kağıtta? Öfkeliyim, cömertim ee, ve işte efendim kendime güvenim yok veya ne bileyim hangi özellikse. Şimdi tek tek müzik eş, müziği başlatıyorum. Müziğin sesini de yüksek tutuyorum biraz ki birbirlerinden duymasınlar diye. Herkes karışık olarak birbirine soruyor. Tek tek soruyorlar. Tutuyorum birisinin kolundan oyun içerisinde. Karşımdaki çocuğa diyorum ki öfkeli misin? Evet diyor. Peki e, sinirli misin? Evet diyor. Cömert misin? Hayır diyor. Kapatıyorum tekrar. Kağıdı göstermiyoruz ama avucumuzun içinde duruyor. Bu değil. Bu kağıdın sahibi bu değil. Diğer çocuklara soruyorum. Birini daha yakalıyorum. Öfkeli misin? Evet. Sinirli misin? Evet. Cömert misin? Evet. Tuttum. Bu kağıdın sahibi bu. Koluna girdim. Şimdi o çocuk da birini bulacak. Ve biri de beni bulacak. Bakın bir zincir oluşturmaya çalışıyoruz. Onunla birlikte geziyorum. Ben buldum ama birinin de beni bulmasını bekliyorum. O çocuk gezerken işte elindeki kağıda göre sordu. Mutlu musun? Evet. Efendim agresif misin? Evet. İşte çok hızlı koşar mısın? Evet. O da evet dedi. O da buldu, koluna girdi. Şimdi bizleri bulacaklar. Şimdi herkes birbirini bulduğunda, tanıdığında birbirlerinin kollarına giriyorlar ve bir zincir oluşturuyoruz. Buradaki amacımız neydi? Bakın önce isimleri ezberledik. Şimdi de kendilerini tanımlama biçimini bu şekilde öğrenmeye çalışıyoruz. Kendilerini tanımlama biçimini bu şekilde öğrenmeye çalışıyoruz. Peki ben bunu bireysel olarak bir çocukla e, oyun terapi odasında oynasaydım değerli arkadaşlar, iki kişiyle oynanırdı. Evet. E, biraz önce söylediğim hayvan figürlerinden e, oluşan bir tanımlama yapardık değerli arkadaşlar. Yani biliyorsunuz iki hayvan seçebiliriz diyebiliriz. Biri gerçek benliğimizi, biri ideal benliğimizi ifade ediyor. Çocuğa bir hayvan olsaydın dediğimde seçtiği bir hayvanın haricinde başka bir hayvan seç dediğimde ya ideal benliğiyle ilgili benzer iki tane hayvan seçer. Yani dinozor, ejderha der ya da birine dinozor, birine serçe kuşu der. Örnek veriyorum. Birine tavşan, birine dinozor diyebilir. Yani gerçek ve ideal olmak istediği ideal güçlerini bir hayvanla özdeşim kuruyor. Bu genellikle benim e, sınıflara girdiğimde, yani uygulama yapmadan önce e, Mesela ilköğretim okulları ile ilgili çalıştığımda oyun terapi odası kurmuştum, bahsetmiştim. E, hocalar sağ olsun ilköğretimdeki müdür ve arkadaşlar, rehber öğretmenler orayı birlikte kullanmamıza e, izin verdiler. E, sınıfa girerdim ben. Yani ailesi şu çocukla görüşebilir misiniz hocam diyor rehber öğretmen. Ben çocuğu direkt oyun terapi odasına almadan önce bir sınıfa gider, çocukla tanışırdım. Yani grup içerisinde tanışırdım. E, şimdi bu çok daha etkili oluyor. Keşke şöyle olabilseydi. Yani bir oyun terapi e, yöntemini kullanıyorsunuz. Diyelim ki bir ofisiniz var, çalışma alanınız var ve bu çalışma alanınızla ilgili bir okulla anlaştınız, özel okulla. Özel okul dedi ki hocam bizim oyunla ilgili yöntemi kullanabilecek danışmanımız siz olun. Biz size aile ve çocuklarla ilgili yönlendirme yapalım. Yapmamız gereken ve daha etkili olanı bu. Size özel okuldan aileler geliyor, çocuklar geliyor. Bir aile işte rehber öğretmen aracılığıyla dedi ki çocukta şu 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 sorunlar var, görüşebilir misiniz? Tabii gelsin demek yerine ben öncelikle aileyle ilgili kısa bir görüşme yaptıktan sonra okula giderdim. Kaç tane danışan gelecek çocuk? Dört tane. Bir hafta içi bir gün giderdim. Çocuğun biri ana sınıfında, diğeri birinci sınıfta, diğeri üçüncü sınıfta. yirmişer dakikalık etkinlik planlayıp öğretmenden on beşer dakikalık bir etkinlik planlayıp iyi bir öğretmenden derdim ki hocam izin verir misiniz? Güzel, tamam ben sınıfa gireyim. Grup içerisinde çocuğu bir gözlemlerdim. Çünkü rehber öğretmenden elde ettiğiniz bilgilerle sizin yapacağınız gözlemler çok farklı. Hele hele rehber öğretmen bir de oyun terapi yöntemini kullanmıyorsa sizin elde etmek istediğiniz bilgileri değil de daha farklı, yani kendi bakış açısını veriyor. Onu alın, o işinize yarayacak ama aynı zamanda grup içerisinde bir, veri toplayacaksınız çocukla ilgili. İki, çocuk sizi orada bir görecek. Ha, oyun abi, oyun amca. Benim oyun doktoru oradan geldi işte. Oyun doktoru diye kendimi tanıtıyorum. Neden? Çünkü doktorlar ne yapar? İyileştirir değil mi? Evet. Peki oyun doktoru ne yapar? Oyunla iyileştirir. Bir derdiniz mi var? Bir tasanız mı var? Bir sıkıntınız? Başınız mı ağrıyor? Oyun doktorunu çağırın, sizinle oyun oynasın, hiçbir derdiniz kalmasın diye tanıtım yapıyordum. Öyle oyun doktoru. Baktım, aa, oyun doktoru geldi, oyun doktoru geldi diyordu ilk öğretimdeki çocuklar. Adım öyle, dedim ki ya olur, oyun doktoru güzel olur. Bu şekilde kaldı. Bu şekilde bir çalışma prensibiniz hem kuruma hem aileye hem de kendinize olan güveninizi daha da pekiştirerek e, yapmış olursunuz değerli kardeşlerim. Evet. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.